Ced-Go Toys YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün yalnız değilim. Bugün prodüksiyon ekibimizle birlikte The Land of Legends'a geldik arkadaşlar.
Evet, maalesef.
<laughs> Size birazdan göstereceğim bineceğimiz hız treninin büyüklüğünü. Şurayı görüyor musunuz? O trenin üstünde olacağız. Arkadaşlar, The Land of Legends'ın ilk önce shopping center'ını gezdirmek istiyoruz size. Çünkü burası çok büyük ve her yerinde farklı bir şey var. Biz de sizinle keşfedeceğiz. Şu an sanki siz bizim gözümüz gibi oluyorsunuz. Birlikte geziyormuş gibi yapıyoruz. O yüzden hadi gelin. Evet, Poseidon'un tarihinden bahsedecek olursak... Aa, pardon, bu yanlış video. Burası yemek yerleri. Shopping Center'ın hemen sağında bulunuyor. Haberiniz olsun. Evet, yağmur ormanlarındayız şu an. Theme Park'a doğru yol alıyoruz. Güzel bir yolculuk oluyor. Bakalım. Ay, çok güzel şey. Burada az önce gösterdiğim gibi Maşa ile Koca Ayı gösterileri oluyor. Düzenli olarak gün içerisinde belirleniyor. Sonrasında böyle güzel güzel şekil oluyor. Çok eğlenceli bence. Burası Yunusların vakit geçirdiği yer. Burada Yunuslarla birlikte yüzebiliyorsunuz. Çok tatlı bir yer. Şimdi Yunus gösterilerine geldik. Size minik Yunusları çekeceğiz.
Are you ready for show?
Tema Park'a girdik. Yunusları izledik. Maşa ve Koca'yı izledik ve sıra bizi izlemekte. <laughs> Ben hazır olduğumu düşünmüyorum. Ama hiçbir zaman hazır olmayacağız zaten. Derken yukarıdan bir ses gelir. Neyse, hazırsak başlayalım.
Geldik günün anlam ve <laughs> önemini belirten oyuncağa. Birazdan buna bineceğim. Sesim benim şimdiden kesildi. Arkadaşlar çok korkuyorum. Hadi o zaman. Giriyoruz. Evet, şu an hız trenine gidiyoruz. Hiç korkmuyorum. Bana bir motivasyon verin, bir şey verin. Ne vereceksiniz verin.
Çantamı. <laughs> Önce güvenlik derdindeyim ben.
Barış Bey. O hyper mı coaster mı? Bir şey mi coaster? Bir şey coaster, roller coaster. Ve bitirdin. Ama hala tek vücut mu deniyordu buna? Tek vücut.
Evet.
Evet arkadaşlar, <laughs> biraz ara vermemiz gerekti. Biraz bir şeyler yedik. Şimdi GoPro'yu vücudumuza sabitleyip bir daha binmeyi deneyeceğiz.
<laughs> GoPro bile nasıl sabitlenmez adlı çalışmamızı.
Gösterdiğim bilekliklere para yüklediğiniz takdirde Theme Park içerisinde alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bileklikler çok önemli. Haberiniz olsun. Neyse, video devam ediyor. Haydi bakalım şimdi nerede göreceksiniz bizi? Heyecanımızı böyle gidermeye çalışıyoruz. Evet, şimdi bineceğimiz Typhoon Coaster. Hemen ıslandım.
Egem Hanım, ne diyor bu ablamız?
Zaten zaten çok sıcak.
<laughs>
Islansanız bile bir şey olmaz bence. O yüzden haydi gelin ve bizimle e, buna binin. Barış Bey, Barış Bey, Barış Bey, Barış Bey.
Ya bu, bu yukarı çıkan oyuncak mıydı? Ama bana böyle bir şey söylenmedi.
Diyor ya. Çok korkunç. Bu diğerinden daha korkunç. Nereye tutsam bilemedim ki şimdi. Nereye tutayım?
Bu nedir ya? Bana böyle bir şey söylenmedi.
Bence, bence. Bakın yanımdayken siz söyleyeyim. Bence bu videonun kahramanı sizsiniz Barış Bey. Gerçekten sizsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Helal olsun size. Ne ıslanması? Hiç ıslanmadım. Çok kuruydu. Hatta çok sıcaktı yani. Evet arkadaşlar, buradan böyle hiç değdirmeden geçirmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar yapabileceğim. Süper Doktor oyununu hatırlıyor musunuz? Hatırlamak istiyorsanız girip izleyebilirsiniz. Ona çok benzer bir oyun. Bir dakika. Anne anne. Ya of ya.
Nasıl bir tecrübeydi?
Çok güzeldi. onda on. Ced-Go kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yani nasıl çabalarla video çektiğimizi gösterecek olursak. Özet bu. Açamadın mı? Oy. Evet arkadaşlar, burada hediyelik eşyalar var. Barış Bey de bakıyor hatta. Çok tatlı şeyler var. Biz yeni ofisimize, yeni Ced-Go ofisine bir tane açacak aldık. Bence çok tatlı. Ana kalması için. Evet arkadaşlar, eğlendik, ıslandık, korktuk, her şeyi yaptık ve size göstermeye çalıştık. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Umarım.
Evet, böyle videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız Ced-Go Toys YouTube kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.